Sevgili öğrenciler, Türk Edebiyatı'nın bölümleri İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı, bunun içerisinde halk ve divan edebiyatları vardı. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı Tanzimat dönemiyle birlikte başlamıştır ve bu edebiyat günümüze kadar etkilerini devam ettiren bir edebiyat olarak gelmektedir. Batı'dan kültür ve edebiyat olarak etkileşim sonucu edebiyat alanında da değişik yenilikler ortaya çıkmıştır. Şimdi Tanzimat Edebiyatı'nın özelliklerini sırasıyla inceleyelim ve bu dönemi tanıyalım. Tanzimat Edebiyatı 1860 yılında Tercüman-ı Ahval gazetesinin yayımlanmaya başlamasıyla Tanzimat Edebiyatı'nın başlangıcı da ortaya çıkmıştır. Yani 1860 yılında Tercüman-ı Ahval gazetesinin Şinasi ve Agah Efendi tarafından yayımlanmaya başlamasıyla birlikte Tanzimat Edebiyatı da başlamıştır ve bu tarih Tanzimat Edebiyatı'nın başlangıcı kabul edilir. Tanzimat Edebiyatı'nda roman ve öykü üzerinde duralım. Tanzimat döneminde roman ve öyküde, Tanzimat'ın birinci döneminde romantizm akımı, ikinci döneminde ise realizm akımının etkili olduğu görülmektedir. Türk Edebiyatı romanla ilk kez Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Telemak adlı romanla tanışmıştır. Edebiyatımızdaki ilk yerli roman 1872'de Şemseddin Sami'nin kaleme aldığı Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat adlı romandır. İlk öykü kitabı Ahmet Mithat Efendi'nin Letaif-i Rivayat. Batılı anlamda gerçekçi ilk öykü kitabı ise Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı eseridir. Edebiyatımızda ilk yerli roman Şemseddin Sami'nin kaleme aldığı Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat'tır. Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat'ın günümüz Türkçesiyle karşılığı Talat ve Fitnat'ın aşkları anlamındadır bu isim. Dolayısıyla Şemseddin Sami Türk Edebiyatı tarihinde ilk yerli roman örneğini veren sanatçı olarak bilinmektedir. Sevgili öğrenciler, Tanzimat romanının özellikleri nelerdir? Hemen onlara bakalım.
Roman tekniği bakımından zayıftır. Uzun betimlemelere ve beklenmedik tesadüflere, rastlantılara yer verilmiştir. Yer yer romanın akışı durdurularak okuyucuya bilgi verilmiştir. Daha çok yanlış batılılaşma, kölelik ve cariyelik kurumunun kötülüğü işlenmiştir. Kişiler tek yanlı ele alınmış, iyiler ödüllendirilmiş, kötüler cezalandırılmıştır. Konular günlük yaşamdan veya tarihten alınmıştır. Burada Tanzimat romanının öne çıkan özellikleri arasında hemen belirtelim ki bu romanın içeriğinde daha çok tesadüfler, rastlantılar karşımıza çıkmaktadır ve o dönemdeki sanatçılar romanın içerisinde yer yer olayın akışını keserek okura bilgi vermeyi amaçlamışlardır. Örneğin Ahmet Mithat Efendi romanlarında belirli bir olayı anlattıktan sonra ey kari diye, yani ey okur, ey okuyucu diye olayı keserek burada bir bakıma okuyucuya nasihatta, öğütte bulunmuştur. Tanzimat dönemindeki ilk romanlarda bu özellik sıkça görülmektedir. Tanzimat edebiyatında Batı edebiyatından edebiyatımıza gelen bir başka önemli kavram tiyatrodur. Edebiyatımızdaki batılı tarzda ilk tiyatro 1859 yılında kaleme alınan Şinasi tarafından, 1860 yılında da basımı yapılan Şair Evlenmesi adlı tek perdeden oluşan töre komedyasıdır. Sanatçı orta oyunu ve meddah hikayelerinden yararlanarak yazdığı bu yapıtında görücü usulüyle evlenmeyi hicveder. Edebiyatımızda sahnelenen ilk tiyatro ise Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre adlı eseridir. Yurtseverlik konusunu işleyen eser ülkede büyük bir yankı uyandırır. Namık Kemal tiyatroyu hem bir eğlence hem de düşünce yönüyle önemli bir kurum, adeta bir ahlak ve dil okulu olarak görmüştür. Ona göre tiyatro toplumsal yarar sağlamak için bir araçtır, yararlı bir eğlencedir.
Bu nedenle değerli arkadaşlar, Namık Kemal tiyatro eserlerinde hem toplumsal konulara hem de tarihsel konulara yer vermiştir. Örneğin toplumsal konuları işlediği Zavallı Çocuk, Gül Nihal, Akif Bey, tarihsel konuları işlediği Vatan yahut Silistre, Celalettin Harzemşah gibi tiyatro eserleri bu amaç doğrultusunda Namık Kemal tarafından kaleme alınmış tiyatro eserleridir. Tanzimat dönemindeki tiyatronun özelliklerine baktığımızda Ahmet Vefik Paşa tercüme ve adaptasyon tarzında eserler vermiştir. Molière'den çevirdiği ve Zor Nikahı, Zoraki Tabip adlı Türkçe'ye adapte edilmiş eserleriyle büyük başarı sağlamıştır. O dönemde Ahmet Vefik Paşa tiyatro alanında çevirileri ve adapteleriyle ön plana çıkmıştır. Özellikle Fransız yazar Molière'den esinlenerek ya da onun eserlerini adapte ederek bu alanda o dönemde büyük bir başarı sağlamıştır Ahmet Vefik Paşa. Bunun dışında sevgili öğrenciler, Ali Bey, Kokana Yatıyor, Misafiri İstiskal gibi birer perdelik komedileri yanında Molière'den adapte ettiği Ayyar Hamza ile tiyatromuza katkıda bulunmuştur. Recaizade Mahmut Atala ve Amerika Vahşileri adlı eserlerinin ön sözünde Afife Angelik'in dram türünde yazılmış ilk eser olduğunu belirtir. Çok bilen çok yanılır komedisi batılı anlamda tiyatronun bütün özelliklerini taşır. Arkadaşlar, dönemin öne çıkan tiyatro eserleri ve yazarları nelerdir? Hemen onlara bakalım. Theodor Kasap, Molière'den uyarlamaları Pinti Hamit, İşkilli Memo, Para Mesleği, edebiyatımızda ilk mizah dergisi Diyojen, Theodor Kasap tarafından çıkarılmıştır. Ali Haydar, Sergüzeşti Perviz, Ahmet Mithat, Eyvah Açıkbaş, Çerkez Özdenler, Şemsettin Sami, Besa yahut Ahde Vefa, Seydi Yahya Gave, Abdülhak Hamit, Macerayı Aşk, Sardanapal, Duhteri Hindu, Finten Nesteren, Ebu Ziya Tevfik, Eceli Kaza.
Bu eserler de o dönemde tiyatro türünde kaleme alınmış eserlerdir. Tanzimat döneminde şiir, sevgili arkadaşlar, bu dönemde de Türk şiirinde önemli değişiklikler meydana gelmiştir. Şimdi o değişikliklere ve özelliklere bakalım. Biçim olarak divan şiiri geleneği devam ettirilmiştir. İçerik olarak o güne kadar işlenmemiş konulara hak, adalet, kanun, medeniyet, eşitlik, hürriyet gibi yer verilmiştir. Aruz ölçüsünün yanında az da olsa hece ölçüsü kullanılmıştır. Konu bütünlüğünün esas alındığı şiirlerde kaleme alınmıştır. Romantizm akımının etkisinde kalınmıştır. Tanzimat döneminde şiirde diğer özelliklere gelince, edebi bir topluluk olan Encümeni Şuara 1861 yılında kurulmuştur. Dönemin önemli bazı şairlerini bir araya getirmiştir. Hersekli Arif Hikmet Bey evinde her hafta toplanan encümen üyelerinin şiirleri topluluk üyeleri önünde okunmaktadır. Gür sesinden dolayı genç Namık Kemal'e okutulan şiirlerin eleştirisi bu toplantılarda yapılmıştır. Türk şiirini geliştirmek amacıyla bir araya gelen bu sanatçılar arasında edebi kişiliklerinin ilk dönemlerini yaşayan Ziya Paşa ve Namık Kemal de vardır. Şinasi'nin de topluluğun bazı üyeleriyle edebi ilişkisi bilinmektedir. Bu dönemde yeni şiirin ilk temsilcisi olan Şinasi, Fransa'ya gitmeden önce kasideler yazmıştır. Fakat Fransa'dan döndükten sonra kasidede biçim açısından değişiklikler yapmış, ayrıca toplumsal kavramlara yer vermiştir. Konuşulan Türkçe ile yeni bir şiir dili oluşturmayı amaçlamışsa da bunda başarılı olamamıştır. Namık Kemal, edebiyatta yeniliğe hem düşünce hem de uygulama yönüyle bağlıdır. Şiirlerinde özgürlük, vatan, yasa, hak, adalet, ahlak konularını işlemiştir. Şiirlerinde kimi zaman yeni, kimi zaman da biraz eski biçimleri kullanır. Hece ölçüsüyle yazdığı birkaç şiir bir yana bırakılırsa Ziya Paşa'nın şiirleri biçim bakımından divan şiiri geleneğine bağlıdır. Tanzimat döneminde Recaizade Mahmut Ekrem de şiir anlayışıyla öne çıkmıştır.
Recaizade Mahmut Ekrem şiirin tek amacının güzellik olduğunu düşünür. Şiiri bir bütün olarak görür, hem içeriğe hem biçime büyük önem verir. Şiirin konuşma dilinden ayrı, kendine özgü bir dile sahip olduğunu öne sürer. Divan şiirinden vazgeçmese de yeni şiir biçimlerini dener. Değerli arkadaşlar, bu dönemde şiirde batılı anlamda öne çıkan, şiirini zirveye taşıyan, dolayısıyla Türk şiirine de büyük katkılarda bulunan Abdülhak Hamit Tarhan'dan hemen söz etmemiz gerekiyor. Abdülhak Hamit Tarhan, batılılaşma yolunda en önde giden şairlerdendir. Aşk ve doğanın yanı sıra şiirlerinde ölüm konusu geniş bir yer tutar. Bu dönemde Muallim Naci eski şiiri savunan genç şairlerle birlikte olmuş, Recaizade Mahmut'la eski yeni tartışmasını sürdürmüştür. Şiirin şeklinde ve özünde yenilikler yapmış, halk edebiyatı manzum şekillerinden de yararlanmıştır Muallim Naci. Sevgili öğrenciler, konumuza örnek bir soruyla devam edelim. Soru şöyle. Aşağıdaki dizelerin hangisinde özellikle Tanzimat dönemine özgü bir kavram yoktur? Soruya baktığımızda değerli arkadaşlar, Tanzimat dönemindeki şiirde görülen özellikleri hatırlamamızda fayda var. Tanzimat dönemindeki şiirde batıdan alınan yeni nazım şekillerinin yanında daha çok içerikte bir değişiklik meydana gelmişti. Eskiye bağlı olma durumu devam etmekle birlikte yeni kavramlar, yani hürriyet, vatan, hak, hukuk, adalet gibi kavramlar öne çıkarılmıştır. İşte bakın dizeleri incelediğimizde A seçeneğinde memleket bitti yine bitmedi hala senüben, bize bu hal ile bizden büyük olmaz düşmen derken yeni bir kavram olarak memleket kavramının kullanıldığını, B seçeneğinde yine millet sözcüğünün geçtiğini, C seçeneğinde Millet yolunda sözü, E seçeneğinde hürriyet kavramı geçmektedir. Görüldüğü gibi Tanzimat şiirine ait yeni içerikte kavramların bu dizelerde kullanıldığını görüyoruz. Vatan, millet gibi kavramlar şiirde yer almıştır. Dolayısıyla A, B, C ve E seçeneklerinde Tanzimat dönemi şiirine özgü kavramların kullanıldığını görüyoruz. Ancak D seçeneğine baktığımızda kanı ol gül gülerek geldiği demler şimdi, ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz dizelerinde görüldüğü gibi lirik, duygusal, sevgiliye ait kavramların öne çıktığını ve Tanzimat dönemini çağrıştıran vatan, millet, özgürlük gibi kavramların kullanılmadığını görüyoruz. Buna göre cevap D seçeneğidir.